F dört Boğaziçi Üniversitesi Aşiyan Füniküler Hattı Beşiktaş ilçesinde üst istasyonu Boğaziçi Üniversitesi, alt istasyonu Aşiyan olan sekiz yüz elli metrelik bir füniküler hattıdır. Boğaziçi Üniversitesi istasyonunda M altı hattı ile aktarma yapmaktadır. Aşiyan istasyonunda ise yeni bir iskele inşa edilerek yeni bir boğaz geçişi planlanmaktadır. Füniküler istasyonu metro istasyonu ile aynı girişi paylaşacaktır. F dört Boğaziçi Üniversitesi istasyonuna M altı istasyonunun B iki katından, yani yeni turnike katından erişim sağlanmaktadır. Aşiyan istasyonunda Yahya Kemal Caddesi üzerindeki giriş ve Y alt geçidi ile platforma erişim sağlanmaktadır. Boğaziçi Üniversitesi platformu gibi Aşiyan İstasyonu platformu da merdivenli ve rampalı bir yapıya sahiptir. F dört hattı İstanbul'daki diğer füniküler hatlarından farklı özelliklere sahiptir. F dört hattında tüm tüneller yüzde on üçlük sabit bir eğime sahiptir. İstasyonlar merdivenli ve rampalıdır. F bir hattında Kabataş ve Taksim istasyonları yüzde beşlik bir eğime sahipken hatta maksimum yüzde yirmi ikilik bir eğim vardır. F iki hattında Karaköy istasyonu yüzde bir ikilik eğime Beyoğlu'nda ise yüzde on dörtlük eğim vardır. Hattın maksimum eğimi yüzde on beştir. F üç hattında ise Vadi İstanbul ve Türk Telekom Arena istasyonları eğimsizken hatta yer yer yüzde yediyi geçen bir eğim bulunmaktadır.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için etkileşimi yüksek tutmayı unutmayın. İyi günler.